Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Bu videomu da önceki videolarım gibi beğeneceğinizi umuyorum. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten sizler için yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın yepyeni aşk dolu fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, takip atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın arkadaşlar.